Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Resulullah aleyhissalatu vesselama gelerek ben açlıktan bitkinim dedi. Aleyhissalatu vesselam derhal hanımlarından birine adam göndererek
Yiyecek istedi ama kadın seni hak ile gönderen zata Zülcelal'e yemin olsun yanımızda sudan başka bir şey yok diye cevap verdi. Aleyhissalatu vesselam bunun üzerine diğer bir kadınına gönderdi. O da aynı şeyi söyledi. Aleyhissalatu vesselam sonunda bu bitkin acı kim misafir edip doyurursa Allah ona rahmet edecektir buyurdu. Ensardan Ebu Talha radıyallahu anh denen birisi kalkıp ey Allah'ın Resulü ben misafir edeceğim buyurdu ve onu evine götürdü. Evde hanımına yanında yiyecek bir şeyler var mı diye sordu. Hanım hayır, sadece çocukların yiyeceği kadar var dedi. Bunun üzerine hanımına sen onları bir şeylerle avut, sonra da uyut. Misafirimiz girince ona sanki yiyormuşuz gibi görünelim. Yemek için elini tabağa uzatınca lambayı düzeltmek üzere kalk ve onu söndür diye tenbihatta bulundu. Kadın söylenenleri yaptı. Beraberce oturdular. Misafir yedi. Karı koca geceyi aç geçirdiler. Sabah olunca aleyhissalatu vesselama geldiler. Resulullah aleyhissalatu vesselam Ebu Talha'ya dün gece misafirinize olan davranışınız sebebiyle Allah Teala Hazretleri teaccüp etti ve güldü buyurdu. Ve şu ayeti kerime nazil oldu. Mealen ve kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile onları kendi nefislerine tercih ederler. Haşr suresi dokuzuncu ayet. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün halka hitap ederek buyurdular ki Allah Teala bir kulu dünya ile nezdindekini tercihte muhayyer bıraktı. O kul Allah'ın nezdindekini tercih etti. Bu söz üzere Ebu Bekir radıyallahu anh ağlamaya başladı. Biz aleyhissalatu vesselamın Allah tarafından muhayyer bırakılan bir kul hakkında verdiği haber sebebiyle onun ağlamasına hayret ettik. Meğer muhayyer bırakılan o kul aleyhissalatu vesselamın kendisiymiş. Bunu en iyi anlayan da aramızda Ebu Bekir imiş. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Sohbetiyle olsun, malıyla olsun, bana en ziyade ikramda bulunan Ebu Bekir'dir. Eğer ben Rabbimden başkasını halil dost tutacak olsaydım, mutlaka Ebu Bekir halil edinirdim. Allah arkadaşınızı kendine halil kıldı. Ancak aramızda İslam kardeşliği ve İslam muhabbeti var. Bu efdaldır. Mescide açılan hususi hiçbir kapı bırakılmayıp hepsi kapatılacak. Sadece Ebu Bekir'in kapısı açık bırakılacak.
İmran İbni
Hüseyin radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, insanların en hayırlıları benim asrımda yaşayanlardır. Sonra bunları takip edenlerdir. Sonra da bunları takip edenlerdir. İmran radıyallahu anh der ki, kendi asrını zikrettikten sonra iki asır mı üç asır mı zikretti bilemiyorum. Bu sonuncuları takiben öyle insanlar gelir ki, kendilerinden şahitlik istenmediği halde şahitlikte bulunurlar. Onlar ihanet içindedirler, itimat olunamazlar. Nezirlerinden adak bulunurlar, yerine getiremezler. Aralarında şişmanlık zuhur eder. Bir rivayette şu ziyade var. Yemin talep edilmeden yemin ederler.
Ebu Musa
Radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam ile beraber akşam namazı kılmıştık. Aramızda burada oturup yatsıyı da onunla birlikte kılsak dedik ve oturduk. Derken yanımıza geldi. Hala burada mısınız buyurdular. Evet dedik. İyi yapmışsınız buyurdu ve başını semaya kaldırdı. Başını sıkça semaya kaldırdı ve şöyle buyurdu. Yıldızlar semanın emniyetidir. Yıldızlar gitti mi vaat edilen şey semaya gelir. Ben de ashabım için bir emniyetim. Ben gittim mi onlara vaat edilen şey gelecektir. Ashabım da ümmetim için bir emniyettir. Ashabım gitti mi ümmetime vaat edilen şey gelir. Ömer radıyallahu anh demişti ki, üç şeyde Rabbime muvaffakat ettim. Resulullah aleyhissalatu vesselama, ey Allah'ın Resulü, makamı İbrahim'de bir namaz yeri edinsen dedim. Arkadan İbrahim'in makamını namazgah edinin Bakara suresi yirmi beşinci ayet nazil oldu. Bir gün ey Allah'ın Resulü, huzurunuza iyiler de facirler de giriyor. Emretseniz de ümmühatul müminin örtünseler dedim. Bunun üzerine hicap örtünme ayeti nazil oldu. Resulullah aleyhissalatu vesselamın hanımları kıskançlıkta birleştiler.
Ben de o sizi boşarsa Allah ona sizden hayırlısını verir demiştim. Bunun üzerine şu ayet indi. Mealen Rabbi ona sizden daha hayırlı olanı Allah'a teslim olmuş, iman etmiş, ibadette ve itaatte sebat eden, günahlarından tevbe eden, Allah'a kullukta bulunan,
orucunu tutan hanımlar nasip eder ki onlardan dul olanı da bakire olanı da bulunur.
İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Şu ayet indiği zaman mealen iman edip güzel işler yapanlar, haramdan sakınıp iman ederek güzel işler yaptıkları sonra yine haramdan kaçınmaya devam edip imanlarından sebat ettikleri sonra da takvaya kalplerinden iyice kökleştirip iyilikte bulundukları takdirde onların haram şeyleri henüz haram kılınmadığı zamandan önce tatmış olmalarından dolayı üzerlerine bir günah yoktur. Zira Allah iyilik yapanları ve iyi kullukta bulunanları sever. Maide suresi doksan üçüncü ayet. Resulullah aleyhissalatu vesselam sen bunlardan birisin buyurdu.